Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız.
Benim şarjım yok. Şimdi doluyor. Ben de dolunca gireceğim.
Arkadaşlar Minecraft oynamıştık biz bir ara. Asya'yla bir de e, şey yapmıştık seriye. Biz hatta elmas da bulduk değil mi Asya?
Hı hı.
Hatta Asya o zaman yoktu.
Vardım.
Ben elmas bulmuştum.
Ya vardım.
Asya daha yeni girdi.
Hayır, ben varım.
Tamam. Sana deri bulmamız lazım. Asya'ya geri botu vardı.
Bu arada biz bu oyunda ikiziz. Elimizde ne?
Karakterlerimiz benziyor.
Benzemiyor.
Aynı. Tamam o zaman.
Mesela abi şeyine gir, kostümüne. Kostümü şey yapacağına. Sen bunları çıkart, ikiz oluruz.
Evet. Senin de şeyin var. Şapka yapacağım ben sana.
Ay ben istemiyorum, takmayacağım.
Onları tak, zombi gelirse daha iyi.
Hmm, ben takmayacağım. Arkadaşlar sizce takmış mı daha güzel yoksa takılmamış mı? Abim hepsini kendine takmış.
Asya.
Hiç suratı gözükmüyor yani.
Asya demir varmış bende. Sana kazma yapalım ya. Biraz daha demir bulabilirsek sana kazma yapalım. Yatak var ya.
Abi sen de çıkart Allah aşkına.
Neyi?
Allah'ını seviyorsan sen de çıkart.
Hayır Asya. Öyle yap. Öyle demek yok Asya. Küserim, öyle demek yok. Ayıp.
Niye Allah'ını sevmiyor musun?
Seviyorum ama öyle demek yok. Yani ben bir şey istemiyorsam bana zorla yaptıramazsın.
Abi evlerimizi şu ağaçlardan yapalım mı?
Sana yeni ev mi yapayım?
Hayır, ben kendime yapacağım ya.
Ha.
Hani birbirlerimizin evlerini patlattık. Aynı evleri yapacaktık.
Ha o bu değil ama başkaydı o. O başka, onun sonra gireriz.
Abi açsın.
Açım biliyorum. Havuç bulmuşum. Arkadaşlar bu da bir eskiden şeydi. Ee, Game Mode birdi. Ben o zaman şöyle bir ev yapmıştım ama şu anda bu evi kullanmıyorum hile olur diye.
Bana hediye et, bana hediye et diyorum, etmiyor da.
Etmeyeceğim.
Yer heve hey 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 ya hey.
Arkadaşlar oyun bozuldu karşınızda. Örümcek sesi geliyor. Ben bunu ilk bu oyuna girdiğimde yaptığım ilk evde.
Çok güzel ama. Ama kullanmıyor.
Evet şu anda kullanmıyorum. Çünkü hile olur diye böyle yapmıştım. Sandıkta bir sürü eşya unutmuşum. Arada sırada eşyaya ihtiyacım olursa buradan alıyorum, götürüyorum.
Bana veriyor. Mesela şu ağaç benim de.
Ağaç fidanları falan filan. Burası bildiğim bizim kaynak depo.
Tamam.
Burası depomuz oldu.
Asya git. Asya'ya da e, Asya, Asya da oynamak istedi. Ben de ona gittim böyle Survival'da böyle bir ev yaptım.
Ama ben abiminkine benzer istiyordum. Abim bana böyle yaptı. Çok sinirim bozulmuştu o zaman.
Dur sana bir eşyalar yapayım mı?
Ama daha güzel bir büyük ev yapmayı düşünüyorum.
Bu da benim evim arkadaşlar. Ya ben bunu Game Mode birde oynarım diye yapmıştım.
Biz bunu ortak yapıyoruz.
Şuradan suyun içine atlarım.
Abi sakın atlama.
Ama çıkamıyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü merdiven yapmayı unutmuşum.
Merdiven de yok şu anda.
Aslı sana kılıç yapayım mı?
Yok.
Senin hatta kılıcın vardı. Kazma yapayım sana.
Baltam var benim. Şimdi şarjıma bakıyorum arkadaşlar. Daha yeni iki olmuş.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapalım?
Abimi daha bir yerden izliyorum şu anda.
Modlu Survival'a.
Ben ağaçlar var ya, ondan onlardan evimizi yapacağız. Değil mi abi?
Hı hı. Ya sana çok havalı bir şey göstereyim mi?
Bir de dağ tepesinde yapacağız evimizi.
Yo, ben dağ tepesinde yapmayacağım. Ben salak mıyım dağ tepesinde yapayım?
Abi evimiz.
Hı.
Hani sen demiştin dağ tepesinde yapacağız. Hatta sen demiştin dağ tepesinde yapacağız diye. Hani.
Yani o diğer e, dünyamızdaydı. O Game Mode bir. Asya atlayayım mı?
Hayır.
Atlayayım mı?
Atla.
Atladım.
Abi şeyler kul. Abi orada şey var.
Ne?
Abi arkan ben dursana. Bak.
Ne?
Bak.
Bambu.
Bambu alsana. Bana at.
Ha, bununla kek yapabiliriz.
Bana atsana bambu.
Bunlarla şeker yapıyoruz. Bu bambu değil.
Bambu.
Değil. Bunlar biraz da... Aa, bir şey söyleyeceğim. Bizim orada şey var mıdır?
Ben kullanmadığım eşyaları denize atıyorum arkadaşlar.
Ben bunları götüreceğim. Niye? Sandık koydum ben o kadar.
Ama abi denizde sonra geri alabiliyorum.
Ana o ne lan? Buraya örümcek mi basmış?
Arkadaşlar kaçsak?
Yani örümcekler tek vuruşta gidiyor.
Mal oldukları için. Ah.
Abi lavları aç, evimize bir tane bir şey gelecek. Ne yapıyor?
Müzikal yapayım. Davul. Davul.
Lavul böyle ses çıkartmaz ki.
Tam kapıyı kapat.
Niye kapıyı kapattın? Kullanmadığım eşyaları koyacağım.
Sandığa koydum.
Koy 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 koy.
Benim bayağı bir havucum var bu arada.
Almayı düşünme.
Şunlarla ev yapacağız bu malzemelerle.
Almayı düşünme sakın.
Zaten almayacağım. Onlarla ev yapacağız. Yatak.
Abi benim şeylerimi alma. Benim ağaçtan topladıklarımı. Sonra beraber toplayacağız zaten.
Ben şimdi bunlara şey yapacağım zaten. Anam meşaleyi niye koyuyorum ben? Ben meşaleyi niye koyuyorum? Domuz eti.
Arkadaşlar tabletim açılınca ben şimdi oyuna gireceğim.
Taş. Hı hı.
Ama şarjım hala iki.
Ha gece olacak.
O zaman evde vakit geçir, çok gece olana kadar. Evde vakit geçirsek iyi olur. Fazla gece olana kadar.
Bayağı gece. Creeper. Aa bir de Creeper'lar burada çok doğuyor. Ben bir uyuyayım da.
Arkadaşlar.
Bak sonra Creeper çıkacak. Evim patlatmaz inşallah. Arkadaşlar siz hiç Creeper'a yanarda ay şimşek çarptırdınız mı? Ben bir kere yanlışlıkla yağmur yağıyordu, tamam mı? Creeper doğdu. Sonra Creeper'ın üzerine şey çarptı. Şimşek. Sonra nükleer Creeper oldu. Üzerine mavi bir şeyler dönüyordu.
Evet arkadaşlar, yemin ederiz.
Sonra patladı.
Evet ben de şimdi oyuna gidiyorum. Bir tane.
Asya geliyor. Allah. Asya geliyor şimdi.
Salla. Bir tane Deniz diye bir tane kardeşimiz var ya. Arkadaşlar o ters dönüyor. Ters dönünce de kafasını sallıyor.
He böyle böyle salla salla kafayı salla. Ne de olsa.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben resim yapmıştım ya, onları size getirin göstermiştim.
Aa bu oyun bozuk. Salla salla kafayı. Hayır onu yüklemedik Asya.
Hmm.
Yüklenmeyecek, annem izin vermiyor onlar.
Nazar değecek.
Şimdi çok gülmedi, sana değmesin nazar.
Ondan sonra tabletimiz, tabletimde ne var oynayacağım.
Çıktın gittin bir anda.
Abim bana tabletinde ne var çekecek. Değil mi?
Hı hı. İskeletor sesi.
Abi şu koyunun yanına gidiyoruz arkadaşlar. Salla, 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 kafayı salla. Ne de olsa salla.
İskeletor sesi.
İskelet geliyor. Neredesin?
Neredeyim? Ben uçayım en azından yanına geleyim.
Uçamazsın diyorum.
Kayboldum diyorum.
He, çok kayboldun. Asya sen daha neredesin? Asya.
Hı.
Geliyorum.
Yaklaşma, kazmayla seni öldürürüm.
O, onu nereden buldun?
Benim zaten ama bir tek kılıcım sende kalmış.
Kılıcım benden mi bakayım? Yo.
Abi hadi gel ağaç kıralım.
Asya sen eve git de bir eşyalarını al.
Abi tamam ya, tamam.
Burada da kılıç yok. Sen kılıcını ne yaptın Asya? Burada da kılıç yok.
Ben eşyalarımı alacağım. Hangisi benim be?
Dur bir dakika, kılıç yok. Asya'nın kılıcı yok arkadaşlar.
Arkadaşlar kendi şeylerimin hepsini alıyorum.
Diamond kılıç. Diamond kılıç.
En son onu ben havuza mı atmıştım acaba?
Attıysan yedi sekiz poku yedik Asya. On, o nasıl biliyor musun? Onun en zor yaptığım şeylerden biri. Ben bunlara büyü masası olmadan
Benim havucum nerede?
bitir. Sen tüm avuçlar, Asya'nın tüm eşyaları bir yere düşmüş.
Arkadaşlar resmen şok içindeyim. Reklam çıktı bu arada. Arkadaşlar siz beni gördünüz mü?
Gördüler.
Abim hemen bir yere gidip gelecek herhalde. Arkadaşlar bu arada size özel bir şey söyleyeyim mi? Ben erkek oyunları da oynuyorum.
Hı.
Ama ne yapayım? Mesela Sonic oynuyorum. Neyse sonra göstereceğiz zaten size. Bu arada arkadaşlar sanki ben büyümüş gibiyim. Değil mi abi? Ten rengim değişmiş benim değil mi abi? Benim rengim değişti yani, ten rengim. Değiştim. Kapkara oldum. Değil mi abi? Ben eşyalarımı aldım. Gidiyoruz. Kapıyı kapatayım.
Hadi ev yapalım mı?
Abi sen de kılıç şeyini çıkart. Sen de şeyini çıkart.
Tamam.
Bak ikiz alıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Ben de yanıma kazma alayım. Abi. Benim de sana vurma hakkım var.
Hı, sana bana bir kere.
Oh, doydum. Selamun aleyküm dostum. Büyü.
Yapma.
Bir tane kafana vurabilir miyim?
Hı hı.
Aslında ev yapalım. Ben eşya alacağım.
Benim eşyam var. Evimizi şu bloktan yapacaktık ya, ben önceden toplamıştım.
Asya bana at onları.
Aa!
Hadi beraber yapacağız. Küserim, at.
Ama aynı evde yaşamayacağız. Git kendini oradan topla.
Zaten yarısı benim.
Yo. Niye vurdun bana?
Sana ne? Giremez ki. Gel gel. Gelebiliyorsan gel Asya. Lav açtım.
Gelmeyeceğim ki ben daha çok.
Ben ağaç dikmeye gideceğim. Üstümdekileri de giyeceğim.
Ya bu sapık kızları hiç sevmiyorum.
Lavları kapatayım da sen şimdi düşersin.
Üşerim. Abi bir tane içersene. Babam çağırıyor da. Neyse ben ağaç toplayayım daha çok.
Ben de ağaç topluyorum.
Ama benimki daha çok değil mi? Arkadaşlar kazmayla daha hızlı.
Baltayla kazıyorum. Kazmayla yaparsan kazman kırılır.
Yo. Ben elle mi yapayım?
Elle yap. Baltan yok mu? Tamam, ben sana balta da yapayım. Dur ben sana balta yapıp geliyorum Asya.
Ben o zamana kadar ağaç kırdım biraz.
Ben de bayağı kırdım.
Bak benim ağaçım.
Kapı almadın değil mi? O kapıyı çünkü ben yaptım.
Selamünaleyküm abi. Sen de mi burada ağaç topluyorsun?
Ben zırhlarımı giyeyim de şimdi zombi mombi çıkar beni yer.
İki tane at. Biri yavru, biri büyük.
İyi, ne yapalım? Eğer yapmayı bilmiyoruz ki.
Ben eğer var bende.
Aa, tahta da bırakmış.
Ama sandığa kattım.
Asıl bayağı eşya var burada. Kullanabilirim.
Bana eğer getirsene eğer.
Eğer yok ki. Ben bir tane
Atlar havuç yerde bu oyunda değil mi?
havuç herhalde. Ya da ben tohum ekeceğim ya.
Evet havuç yermiş.
Havuç mu yiyorlar? Bak şuna basarsan. Bak sevdi seni, sevdi.
Abi acıktım, acıktım abi. Abi çık.
Ona da ver biraz. Doydum doydum ona ver.
Ben şimdi ne yapacaktım?
Hı.
Çıktın gittim bir anda. Ben şimdi eve gideceğim Asya.
İkisi de beni sevdi, üstüne oturdum. De.
İp bulabilirsem halat, slime çıkarsa.
Sevdi benim.
Hadi arkadaşlar. Şimdi e,
Bakın atıma. Eğer takayım buna.
eğer yün yok.
Eğerim yok. Nasıl üstünden ineceğimi de bilmiyorum.
Şuna bas. Sen
Çıktım gittim bir anda. Umurumda mı hiç sanmam. Sen de yanarsan inşallah. İttirdin beni hillallah.
Asya bir şey söyleyeceğim. Ben sana kazma yapacağım.
Ya zaten söyledin ya.
Ay balta yapacağım. Yapıp getiriyorum.
Bu arada arkadaşlar ben çok değiştim.
Hı hı, Asya çok değişti. Asya'yı tanımazsınız yani.
Beni ikizim sanarsınız değil mi abi? Sanki benim ikizim varmış gibi sanarsınız.
Asya atıyorum sana. Atını öldürüyorum.
Arkadaşlar ben abim ben çok fazla marul yedim.
Atını öldürdüm ha. Atın ay Asya atın şahlandı.
Ne?
Atın şahlandı. Bir tane vurdum. Atın öldü. No!
Niye vurdun çocuğuna? He?
Al. Balta. Al.
Ben sana vursam ne olur?
Vur. Ben sana vursam ne olur? Ben sana vursam ne olur? Aa çok acı ya.
Yaklaşma. Ben de koyunu öldüreceğim.
Kaç.
Niye?
Herobrine.
Kaç.
Herobrine.
Ben.
Dü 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 dü. Herobrine geliyor Asya. Herobrine vuruyor Asya. Lay. Ne vuruyorsun?
Abi.
Ben uyuyacağım.
Acıktım acıktım acıktım. Yemek kalmadı benim.
Ha!
Benim yemeğim de kalmadı. Bana yemek atsana.
Seni niye?
Yemeğim kalmadı.
Tamam atıyorum. Al.
Hani.
Hı. Arkadaşlar biz uyuyoruz. Uykumuz çok geldi. Cid hakikaten de uykum geldi la.
Su yapayım mı Asya her yere?
Hı hı.
Senin kafana su dökeyim mi?
Arkadaşlar biz eskiden
Asya evi su bastı.
kapıyı aç gitsin. Lavı da aç.
No. Lav gitti Asya, lav bulmam lazım. Ama obsidyen.
Onları al, onlardan güzel ev olur. Aldım. Bay bay.
Hı.
Hı. Ya niye vuruyorsun? Ben açım, yemeğim de yok.
Bunun içine düşen bir daha çıkamaz.
Evet.
Mesela zombi düştü ya, cücük zombiler buradan düşer. Asya bir sürü zombi çağırayım mı?
Hayır, hayır yok.
Yumurtam bitti ki zaten.
He. Bana domuz yumurtası vermiştim, ben hepsini bitirmiştim.
Hı hı.
Bakın, tavuk onu öldürmemiz lazım. Çok açız. Seni öldüreceğim. Kaçma. Eşşoğlu eşek.
Merhaba. Asya'yı da öldüreceğim. Asya'nın etini yiyeceğim. Asya etini ye.
Havuz ettim. Abi bir de benim haritama girelim mi?
Tamam olur. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Hayır.
Aslında yirmi dakika oldu.
Tamam da. Şimdi tamam arkadaşlar, tabletimizde ne var çekeceğiz.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. E, birazdan. Hadi arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sizi çok çok seviyoruz. Bay bay.